Evet, Borsa Mikrofonu kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır ve bol kazançlarınız vardır. Değerli dostlarım, çok kısa hemen hatırlatmamızı yapalım. Bu yayındaki videodaki analizlerimizin ve yorumlarımızın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi dün yapmış olduğumuz yayında bugünün kapanış mumunu merak ediyorum demiştim. Ve harekete de baktığımızda bugünün kapanış mumu, yani dünün kapanış mumu gayet güzel bir yutan boğa mumuyla bizleri karşıladı. Peki bu saatten sonra ne olacak? Ne olabilir? Seçenekler nelerdir? Bunları değerlendirmemiz gerekiyor. Değerli dostlarım, öncelikle şunu bileceğiz. Hala daha 107.500 bölgesinden gelen düşüş gücünün günlük bazda etkisi altındayız. Tamam mı? Bunu bileceğiz. İkinci bilmemiz gereken şey, fiyatın dönüş yaptığı bölgede düşen trendin etkisi altındayız ve 50 günlük EMA'ların etkisi altındayız. Evet, güzel bir yükseliş başlangıcı aldık ama bu hareketimiz buradan bu kadar dik bir açıyla gelirse evet, bir dalga hareketi başlatma ihtimali yüksek ve bir trend kurma ihtimalimiz yüksek. Bizim geçmemiz gereken noktanın 107.500 olduğunu bilmemiz gerekiyor günlük zamansallıkta, yani orta uzun zamansallıkta. Tamam. Buradaki çünkü son dip altına dip yapan impuls hareketin başlangıç noktası 107.500'den geliyor. Ki fiyat hareketinin de Fibonacci'yi çektiğimiz zaman bakın ne güzel 86.291 bölgesinin üzerinde kapanış yaptıktan sonra önce altını pimliyorlar.
Sonra da çok güzel bir şekilde burada milimetrik bir kapanış yapıyorlar. Tepe bölgemiz çok milimetrik bir şekilde 93.100 bölgesinde kapanış yapıyor. Geri çekilme milimetrik ve çıkış milimetrik. 93.100 bölgesi günlük bazda kırıldığında nerelere gelebilir demiştik. Şöyle bir açalım. 97.255, 103.500. 97.255, yani şuradaki 96.313 hattının biraz daha üstlerine doğru tırmanabiliriz. Bu açıyla da gelirsek düşenle karşı karşıya kalacağız. Şimdi burada önemli olan şey şu. Buradaki trend kurulumu sonucu biz buradaki düşenle karşı karşıya kaldıktan sonra burada ne yapacağız? Yani burada tekrar bir düzeltme ve devam edecek miyiz daha dik bir trend hattı kurarak, değil mi? Yani buna bakacağız ve bizi 107.500 hattına doğru taşıyabilecek mi bu hareket? Bunu inceleyeceğiz. Ama şöyle bakalım olaya. 93.100 üzerinde kapanışlar, yani bu bölgenin üzerinde kapanışlar, günlük kapanışlar alırsak 96.313 bölgesinde bir dirençle karşılaşacağız. Bunun tabi buradaki yapının gücü bize burayı geçirme ihtimali yüksek ve bizi 97.000 hattına taşıma ihtimali yüksek. Ama buralar tehlikeli olmaya başlayan bölgeler olabilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Yine bugünün günlük kapanışına da bir bakacağız, bir göreceğiz. Yine bu şekilde sert bir şekilde gelişlere devam ediyor muyuz? Bunları analiz edeceğiz ve geliş açısı bizim için çok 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 önemli şu anda. Peki bir de 50 günlük EMA'larımızı bir kontrol edelim. 50 günlük EMA'larımız da şu anda 98.800 bölgesiyle 101.000 bölgesi üzerinde burada seyir halinde. Bu hareketlerin içeriye adam çekme, gel gel yapma gibi bir şeyde bulunacak mı? Yoksa düşüş devam edecek mi buradan? Bunların hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. Eğer bu açıyla gelen bir yapıysa bu, bu açıyla gelen bir yapıysa bu ve yarınki mumda böyle sert bir şekilde ve bugünkü mumda sert bir şekilde yukarı geliyorsa bu bir dönüş olabilir. Onu söyleyeyim. Çünkü genellikle içeriye gel gel yapma dediğimiz şey bir düzeltme hareketidir. Neredeki gibi? Örneğin benim size şu tarihlerde anlattığım gibi. Buradaki ikili tepe, üçlü tepe formasyonları kırıldıktan sonra şu mumlarda bu kardeşimiz şuradaki düşüş hattına içeriye adam çekme yaptı. Burayı zaten bas bas bağırarak söyledik. Ama burada öyle bir yapı çok şu anda gözükmüyor. Eğer bugünkü mum da şöyle bizi bir 96.300'e falan getirirse Bu fiyat hareketinin biraz daha farklı bir şeyler yapacakmış gibi durduğunu böyle bana hissettiriyor ama gene de biz bugünkü mum kapanışlarını da bir görelim. Nerede kapatıyoruz? Eğer güçsüzlük emaresi görürsek 93.000'in altında, 93.100'ün altında, o zaman mevzuya başka bakabiliriz. Çünkü yani burada bir düzeltme hareketi beklentim benim zaten vardı biliyorsunuz. Ya dedim geleceğiz şu harekette düşeceğiz dalga hareketiyle ya da bir düzeltme hareketine gireceğiz burada. Formasyonel bir düzeltme hareketiyle. Çünkü benim beklentim 78.000 72.000 hattının oralardı. En iyi ihtimalle 78.000'den dönmesini düşünebiliyordum. Dolayısıyla da takip edeceğiz. Hareket 80.600'e kadar geldi biliyorsunuz. 105.000'den 107.000'den beri ben 78.000 buraların geri düşebileceğini söylüyordum. 80.600'e kadar benim gücüm yetti galiba. <laughs> Dolayısıyla da dikkatli şekilde izliyorum. Artık burası, yani bu yeşil mumla birlikte, şuradaki dünkü mumla birlikte aldınız bir miktar, belki spot'a eklediniz. Evet, yanlış bir şey yaptığınızı söyleyemem spot'a eklediyseniz. Çünkü güzel bir dönüş mumu ve bütün günlük bazdaki bütün dönüş bütün düşüş şeyleri bitmişti. Hedefleri bitmişti. Ve burada yeni bir hareket bekliyorum demiştim ben. Yani yeni bir düzeltme hareketi yapacaksa, yani bizi buradaki 78'e düşürmeyecekse bir dönüş hareketi kurulabilir. Ama buradaki fiyat hareketini iyi takip etmek gerekiyor. Ve birazdan da USD Dominance, BTC Dominance tarafına da bakacağım. Şimdi sıralı dirençlerimiz bizim 96.300, 98.800, 101.000, 104.000 ve 107.500 nihai olan buradaki direnç seviyelerimiz diyeyim ben size. Tamam mı? En çok zorlanabileceğimiz bölgelerden bir tanesi 98.800 bölgesiyle 101.000, 82, 102.000 hattı falan. Tamam. Biraz da makro şekilde bakalım. Yani grafiği biraz da büyütelim, değil mi? Neyimiz var, neyimiz yok. Şöyle bir haftalık bazda bir bakalım ki biz neredeyiz? Genellikle bu gibi kararsız kalınan zamanlarda grafiği birazcık bir üst zamansallığa alıp bakmak gerekiyor. Dolayısıyla da bizim için fayda sağlayacak bir şeyler çıkabilir mi? Çıkabilir. Şimdi bizim haftalık bazda bir yükselen kama hareketimiz vardı. Burası kırılımı geldi ama hedef bölgesi henüz daha gelmedi.
Hedef bölgesi 80.000'den döndü. Biz 78.000 bekliyorduk. Dolayısıyla da umarım buradan bir düzeltmeye girmeyiz demiştim size. Çünkü buradan bir düzeltmeye girersek bizi 78.000 tutmayabilir demiştim. Ve fiyat hareketi sanırım bir düzeltme potasına burada giriyor. Özellikle 102.500 bölgesine yapılacak bir düzeltme hareketini dikkatlice takip ediyorum. Fiyat hareketi bana burada iki yerde tehlike çıkartabilir açıkçası. Hatta 3 yerde diyeyim. Şöyle birincisi 102.000. Şunu güzel bir şekilde yazalım 102.500 diye. Evet. Birincisi burada bir sıkıntı çıkartabilir. İkincisi de birazcık şuralar, bu bölgeler yani benim için problem olur. 108.000'ler, 109.000'ler ve şuradaki 112-113 binler. Yani şu bölge, bu bölgenin aralığı diyelim o zaman, değil mi? 112.500'de 102.500 bölgesinin aralığı diyelim. Neden peki buralarda sıkıntı çıkabilir? Çünkü değerli dostlar, burası bir direnç kademesidir. Genellikle fiyat hareketi gelip bu direnç kademesinden daha büyük bir düşüş için kendini hazırlar. Eğer ki buralardan dönersek inanılmaz tehlikeli işlerdir. Görmüş olduğunuz gibi bu kamanın dip bölgesi kırıldı ama buraya bir retest hareketi almadık. Dolayısıyla buraya çok sert gelişler yaparsak ve bu tepe patlatılamazsa, ATH patlatılamazsa maalesef bunlar çok problemli, çok sıkıntılı şeylerdir. Örneğin biz bunu Solana'da gördük. Solana geldi, burayı kırdı. Burada o hedefi görmüştü ama geldi TP1'ini, yani düşüş hedefi bir noktası burasıdır bunun. Hatta şu ilk bölgedir. Şu bölgedir. Diğeri de bu diptedir. Şimdi Solana'da da yapmış olduğu gibi geldi çok sert ve dik bir şekilde ama geçemedi. Çünkü kama direnci çok güçlüydü ve buradan indirdiler. Şimdi BTC'nin yapısı tabii farklı yani. BTC daha güçlü bir ürün. Burayı sert bir şekilde patlatıp hem de RSI göstergesindeki şuradaki uyumsuzluk modelini, örneğin bakın fiyat aşağı doğru akıyor burada. Ama biz grafikte yukarı gidiyorduk. Dolayısıyla da bu bölgelerin yukarıya doğru patlatılması gerekiyor ki uyumsuzlukların giderilmesi için. O yüzden gerçekten yani keşke şu 108 100 78 71.500 bandından bir dönüş sağlasaydık diye düşünüyorum. Buradan gelen yükselişler bana haftalık bazda makroda baktığım zaman biraz korkutucu geliyor ama umarım ben yanılırım ve piyasa yukarıya gider yani ve herkes parasını kazanır. Aynı zamanda da buradaki bölgede, yani şuradaki Buradaki hatta diyeyim size 110, 111 bin, 108 bin hattında bir obo tehlikesiyle karşı karşıya da kalabiliriz. Yani bir obo tehlikesiyle de karşı karşıya kalabiliriz. Buralar çok riskli. Ama bunu artık bütün piyasa söylüyor. Yani biz bunu en başından beri anlatıyorduk da hani olabilecek senaryoları. Yani burada bunu yapmaya da bilirler 108 binde, 112.500'de falan. Biraz daha tepe ATH bölgeleri 120'lere kadar sürüp şuradaki iç bölgelerden falan da olabilir veya da patlatıp da gidebilir, yapmayabilir. Yani bunu dikkatle ben takip ediyorum. Bir görmek istiyorum neler oluyor, neler bitiyor. O yüzden kademe kademe rakamlara bakacağız. Kademe kademe de rakamlara bakmak ne demek? Açacağız fiyat grafiğimizi. Son impulsumuza Fibonacci'mizi çekeceğiz. Ve diyeceğiz ki kademe kademe son dibimiz 80.628. 80.628'in üzerinde kaldığımız sürece ve bakın 93.100 bölgesinin de üzerine atmaya başladık. Kademe kademe aşağıdaki desteklerimiz, yukarıdaki dirençlerimiz bu şekilde birazcık bakmamız gerekecek. Ve buradaki yapıyı iyi analiz etmemiz gerekecek. Çünkü burası bir testere bölgesi, ara bir bölge. Burada farklı şeyler olabilir, farklı şeyler görebiliriz. Dolayısıyla da düşüş trendini de açalım. Günlük düşüş trendi tamam. Düşüş trendimiz aktif. Düşüş trendi kırılsa da düşüş trendi diyelim ki geldi, kırdı, retest yaptı. 107.500 bölgesi aşılamadığı sürece ilk etapta piyasada bir dönüşvari bir şeyden, yani en azından tam dönüşvari bir şeyden bahsedebiliriz ama bir trend, günlük bazda bir trend kırılımından söz edemeyiz. Çünkü son tepe burada değerli dostum. Tamam. O yüzden dikkatli şekilde piyasayı izliyoruz. Aman gözünüzü seveyim, vadeli işlemlerde gaza gelmeyin. Çünkü hala da anlatmış olduğum tehlikeler var. Yatırım tavsiyesi olmadan anlattım. Ethereum tarafında nispeten birazcık daha rahatız. Neden? Çünkü Ethereum tarafındaki yapının 3100 bölgesini şu anda altında seyrediyor. Kıramadık burayı ama dünkü kapattığımız mum gayet güzel bir mumdu. 3100 bölgesinin üzerinde kapanışlar almaya başlar isek dün gelebileceğimiz noktaları söylemiştim. Biraz daha buraya doğru tırmanırız ama güç hala da 3500, 3600, 3700 bölgesinden gelen buradaki düşüş hattının orada tepe bölgesinde bizi bekliyor. Bir de Bizim burada bir düşüş Fibonacci'miz var. Doğru mu? Yani şuradaki bölgede geldim, bunu yaptım, bunu yaptım. TP birimi gördüm. Şimdi ne dedik? 2729'un altına inmediğimiz sürece bir problemimiz yok. Ama ve lakin 2729'un altında 2481 bölgesi bizi bir tur daha burada bekliyor demiştim. Ama hareket şu anda çok güzel bir şekilde 2729'un üzerinde tutunduğunu görüyorsun. Bak altını pimliyor ama kapanışlar üstünde. Peki geçişi nereye yapması gerekiyor? Geçişi de 3100 bölgesinin üzerine patlatırsa tamam, buradan bir tane inceden ufak yollu bir trend kurar. Ama ve lakin bu trend bizi buradaki tepe bölge 3708 bölgesinin üzerine atar mı? Yani gelip burada hem bir retest yapayım hem de burada bir ne kurayım? Tobo kurayım. Ondan sonra yoluma devam edeyim der mi? Bunların hepsini göreceğiz. Şu anda daha kırılmamış bir yapıyı analiz etmeye gerek yok. Kırarsa o zaman bakarız. 3435 şu anda ilk direnç bölgemiz ciddi olarak duruyor. Ve 3100 bölgesi geçilmesiyle birlikte dalga hareketinin tetiklenebileceğini söylemiştim. Dün de buradan bir Fibonacci çekip bakmıştık zaten şu şekilde. Ben genellikle bu tür yapılarda biraz minimal davranırım. 3258 ve 3500 bölgesi 3258 geçilirse de 3500 bölgesine doğru hareket eder diyorum. Dikkatli olmakta yine fayda olduğunu tekrar tekrar söylüyorum. Solana tarafına geldik. Solana tarafında da söylemiş olduğumuz günlerden beri olan yapı çalışıyor. Ben biraz da şuralardan dönmesini bekledim. Solana'nın örneği şuralardan dönmesini bekledim yani. Çünkü yapı birazcık bu şekilde bir tobo yapısı. Şu şekilde de burayı da kırarsa yapı toboya döner. Ama ve lakin şu anda bir kırılım gelmemiş. 144.5 144 hattının 4 saatlik grafikte kırılmasıyla birlikte devam edebilir demiştik. Bir günlük kapanışına bakalım bu dostumuzun. Bu günlük kapanış bölgelerinde de yine bak hep aynı hareketleri gördük yani. Geldim, düştüm, düzelttim, vurdum, geldim, düştüm, düzelttim, vurdum, geldim. Ama artık 122 bölgesi çok güçlü destek hatlarından birinin olduğu bölge. 200 haftalık EMA'ların yatmış olduğu bir bölge olarak kendisini gösteriyor. Dolayısıyla da bu arkadaşımız 144 doların, 144,5 doların üzerinde günlük kapanışlar almaya başlarsa bir şeyler olabilir. Ve buradaki 50 günlük EMA'larda 154 doların üzerinde şu anda bizi bekliyor. 154-154,5 dolar bölgesi bizim için çok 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 önemli bir bölge. Eğer ki 144 dolar bölgesi kırılırsa tam da 154'e geliyoruz. Eğer ki 154 geçilirse 156 altına girmediği sürece tekrar 156 geçilirse 159 bölgesi tekrar altına girmediği sürece burada bizi birazcık testereleyebilirler. Tabi bu düşenlere retestler falan olabilir bunlar tabi. Dikkatli izlemek zorundayız. Daha sonrasında da 159 doların üzerinde 166 dolar bölgesine doğru yolculuk başlayabilir. Bunlar şu anda Solana'nın nispeten dönüş yapısı diğerlerine göre daha iyi. Daha iyi. Çünkü bir W formasyonu ile birlikte burada kardeşimiz kendini gösteriyor yani. Eğer kırılım gelirse tabii ki de dikkatlice bu kardeşimizi de izliyoruz. Güç hala daha 172 doların tepesinde. Yani buradan gelen <clears throat> düşüş hareketinin orada. Bu tür yapılara dikkat etmek gerekiyor. Fake'i attım dönüyorum derse can yakar. Yani onu söyleyeyim. Evet. Yapıyı dikkatlice izliyoruz. Son kalem benim 121 ve 144 dolar, 144,5 doların aşılmasıyla birlikte 154 dolar, 160 küsür biraz önce söylemiş olduğum bölgelere doğru yolculuk başlar. AVAX tarafına bakalım. AVAX tarafında da 12.44 13 dolar seviyesi şu anda güzel çalışıyor AVAX tarafında. Dolayısıyla da AVAX tarafında 14 doların üzerinde kapanışlar görmeye başlarsak güzel. 16,5 dolar, 16 dolar 26 sent bizim için şu anda ilk takip ettiğimiz bölge. Çünkü şuradaki çekiç mumun haftalık bazdan bakıyoruz biz. Buradaki çekiç mumun %50'si 16 dolar 26 sentten geçiyor. Dolayısıyla düşen bölge şu anda çok yakın seyir halindeyiz. Burası AVAX için güzel, seri bir yüksek bazlı bir vuruş gelirse yukarıya doğru kendisi patlatabilir. Çok ciddi uyumsuzlukların olduğunu AVAX'ta söylemiştim. Ve AVAX kardeşimiz de yine günlük bazda bir W dönüşü yapmak için hazırlanıyor. Eğer ki buradaki tepe bölgemiz olan 15 dolar 23 sent geçilirse yukarılara doğru yolculukları başlayacak. Ama ve lakin 18 dolar 61 sentte çok ciddi bir satıcı kitlesinin olduğunu unutmuyoruz. Bizim için geçilmesi gereken nokta 18 dolar 19 dolar, yani şuradaki 18-19 dolar bölgesi artık.
Burayı da dikkatlice izliyoruz. Fiyat hareketi buraya gelip burada tekrar bir düzeltme alıp tekrardan yolun izine gidebilir ve burayı şu şekilde bir toboya da çevirebilir. Buralar kırıldıktan sonra muhtemelen 16 dolar 26 sentten falan bir retest gelebilir ve burada daha sıkı ve güçlü bir trend kurulumu yapılabilir. Bunlara günlük bazda dikkat ediyoruz. Bir de EMA'larımıza bakalım neredeymiş. EMA'larımız da şu anda aynen burada bir 17-17,5 dolar seviyesinden aşağı doğru geliyor. Dikkatlice izliyoruz. AVAX'ın tabii tüm bunları yapabilmesi için 15,5 dolar seviyesini geçmesi gerekiyor. Yani buradaki W kırılımını yapması gerekiyor değerli dostum. Yapması gerekiyor. Burası kırılmadığı sürece yapı maalesef sıkıntılı bir durumda bekler bizi. Evet, bir de USDT Dominance tarafına bakalım. USDT Dominance tarafında trende geldik. Burada şimdi ak koyun, kara koyun belli olacak. <clears throat> Bugün içerisinde bu trend hareketi ya çok sert bir şekilde aşağı doğru kırılacak ya da burada günün sonunda bir çekiç mum görüp buradan tekrardan yukarıya doğru ben zaten bir devam formasyonu kuruyordum diyecek ve yukarıya doğru tekrardan dönüşünü sağlayacak. Bugün karar anı, öyle söyleyeyim. İkinci asker mumu dönüş için iki kırmızı mum. Yani bugün çok yüksek ihtimal bunun kararı çıkar buradan yani. 5.90 alta kırılacak mı kırılmayacak mı USDT Dominance'da görürüz. Bugün dikkatli olmak gerekiyor. Sert hareketler gelebilir. Yani bugün kırmazsa yarın garantidir yani. Ya aşağı kıracak ya yukarı patlatacak. Çünkü destek de yani destek destekliğini yapar diye düşünmeniz gerekiyor. Tersini görmediğiniz sürece. Yani aşağı patlatmadığı sürece. O yüzden şu anda izleyip görmek ve bugün içinse daha da temkinli olmak gerekiyor. Çünkü fiyat hareketinin ekranda örneğin altcoin'lerde daha net dönüşler görevi var. Yani W'lar şunlar bunlar. Dolayısıyla da ben BTC tarafında daha net bir dönüş görmüyorum. Yani yapısal olarak tamam adam güçlü yukarıya mumlar atıyor, eyvallah. Yani buradan giderse bu dönüşe taç yani şey yani desk helal olsun. Yani <laughs> cümle kuramadım bak düşün yani o kadar. Yani ama ben diyorum birazcık daha pampa kapılmamak lazım. Ama sizler de tabii 4 yıldır bekleyenler var, 3 yıldır bekleyenler var. Onlara da saygıyla karşılıyorum. Bir şey söylemiyorum. O yüzden bazen bildiğimiz şeyleri de söylemememiz gerekiyor sanırım. Evet, 5.90'ın altında kapanışlar ve şuradaki turuncu trendimiz USDT dominansta kırılırsa piyasada daha ciddi hareketlilikler görürüz. Kırılım sonrası retest görebiliriz. Dikkatli olmak lazım. Ondan sonra tekrardan aşağı doğru akıtma hareketi başlar.
Bizim burada dikkat etmemiz gereken şey 5.19 5.12 bölgesinin kırılıp kırılmadığıdır. Burası bizim için çok önemlidir. Buranın çok dipte olması benim canımı sıkıyor birazcık. Dolayısıyla da birazcık daha dikkatli olmamız gerektiğini bana hatırlatıyor. Eğer burası kırılır ve sert inişlerle birlikte buradan tekrardan mevzuya bir daha bakarız. Ama buranın bir retesti olabilir mi? Yüksek ihtimal olabilir. Bu da bir formasyonel hareketleri tetikler mi? Buna bakacağız tekrar değerli dostlar. Yani piyasa o kadar karışık ki görmüş olduğunuz gibi bir grafikte en az 2-3 farklı varyasyonu analiz etmek zorunda kalıyoruz ki ben size en basitini anlatmaya çalışıyorum yani. Bir de ben kendi yapmış olduğum analizlerde aha neler var neler. Şu anda piyasa analiz etmek gerçekten birazcık sıkıntılı. Evet, BTC dominansı 50 günlüklerin üzerine attı ve söylemiş olduğumuz buradaki bölgeye kadar geldi ve şimdi burada ne yapacak? Burayı bir analiz edeceğiz, göreceğiz yani. Uyumsuzlukları vardı bu dostumuzun şurada. Bir düşen kama şeklinde bunu yapıyor demiştik ve çizemedim daha. Ve bir düşen kama şeklinde bunu yapıyor demiştik. Buranın bir psikolojik destek bölgesi, direnç bölgesi olduğundan bahsettim. Dolayısıyla da şimdi burada fiyat hareketini göreceğiz. Yani bu kardeşimiz burada ne yapacak şimdi? Geri çekilme yapıp tekrardan mı gidecek? Ondan sonra bunların hepsini göreceğiz. Sanki bir dönerim edası var. Ama bakacağız tekrar. Buradan bu hareketin artık yani şöyle günlük bazı alayım ben size bunu. Haftalık baz alacağım. Şöyle biraz da basalım grafiğe. Evet, buradan bu hareketin tekrardan yukarılara bir retest daha mı yapmaya geliyor? Yani çok manasız işler geliyor BTC dominansında. Gerçekten çok manasız işler. Yani adam kaç yılından beri gelmiş olduğu kanalını kırdı. İki tane retest yaptı. Şimdi bir üçüncü reteste falan mı geliyor diye izliyoruz yani maalesef. BTC dominansı bir türlü salmıyor arkadaşlar. Şuradaki %58,5'un altına falan da inemiyor. Yani yapı artık döndü saçma sapan testereli bir yapıya yani. Yani ben bu BTC dominansını analiz ederken bile canım sıkılıyor ya. Vallahi billahi yani. Neyse geçelim karşıya. Fed bilançosu sabit. Bakmamıza gerek yok. Yani şu anda 6.55'e sabitlediler Fed bilançolarını. Arada gene gözümün ucuyla bakıyorum. VIX endeksinde güzel. VIX endeksi şu anda bizim 15 dediğimiz bölgenin altına doğru gelmeye çalışıyor. 16.59'da falan kapattı. Bir 15'in altına atarsak şöyle güzel olacak. VIX endeksi tarafında da biraz daha en azından Amerikan borsalarını falan da takip ediyorsanız o taraflarda da zaten bu kardeş düşmeye başlayınca hareketliliklerimiz orada da başladı. Evet değerli dostlarım, benden bu kadar bugünlük. Çünkü bir seyahate çıkacağız. Allah izin verirse kısa sürecek, yani 2-3 günlük Allah nasip ederse. Ve seyahat sırasında da laptop üzerinden, dizüstü bilgisayar üzerinden yayın geçebilirim. Dolayısıyla da sizlerle <clears throat> birazcık görüntü kalitesi, teknik aksaklıklar içerisinde yayınlara 2-3 gün devam edebiliriz. Cumartesi günü ki canlı yayına muhtemelen yetişemeyeceğim. Zoom'da yapacaktık birlikte. Onu artık hafta içi bir güzel bir güne ayarlamaya çalışırım. Tamam. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Kendinize iyi bakın. Bu yayındaki videoda anlatmış olduklarımın, yazmış çizmiş olduklarımın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sağ olun, var olun.